Ve de Süleyman'la benim akrabamın telefon sinyalleri verdikten sonra benle onun akabinde beni aynı gün içinde aramış mı? Ne kadar süre sonra ben yurt dışına çıkmışım. Lan bizim dosyada bu kadar hiçbir delil yok, bize neler yaptınız? Dostlarım, size bizim kedi tecavüzü dosyasından da birkaç kelam edip tamamlamak isterim. Bahsetmiştim ya, Feridun Başkan'ı da almışlar. Zaten beni alınca onu hep alıyorlar. 65 yaşında, 66 yaşında adam. Allah beni affetsin. Ona çok eziyet ettim. Halen daha ediyorum. Tek zevkim o. Geceler arıyor ve diyor bırak beni diyor ya, geri alacaklar diyor. Diyorum öyle değil, önemli olay var. Bir gün bunu aradım, dedim ne yapıyorsun başkan, dedi ameliyat olacağım. Bu kedi tecavüzünün haricinde ikinci soru bu. Bizim suç örgütü dosyasının sorusu. Şaka yapmıyorum. Dedim Feridun ameliyat olacağım. Dedim sakın gitme ameliyata. Ne oldu dedi, hemen korktu. Dedim sana çip takarlar. O ne dedi? Dedim ki başkan dedim artık insanları takip etmek için polis telefonlarını dinlemiyor, nereye gittiğini bir çip takıyorlar. Ne yapar? Ya nereye takacaklar dedi. Vallahi dedim o ameliyat esnasında doktorun inisiyatifine kalmış dedi. Bu da dedi ki Allah <laughs> dedi seni. Ben kimseyle şaka yapmam Feridun Başkan hariç. Her insanın şaka yaptığı bir arkadaşı vardır. Ya dedi senin Allah belanı versin diyemiyor, bana kıyamıyor. Ya beni arama diyor. Tek dediği bu. Beni diyor arama diyor. Sonra bir çok sinirlendi, dedi ki lan çipi dedi benim böyle böyle dedi. Bana hakkını helal etsin böyle anlattığım için. Belki kızar bana. <laughs> Feridun Başkan'a sorun. Bu çip olayı <laughs> nedir? Örgütlü suçlar soruşturmasında soru. Çip olayı nedir? Organize şubede 176 tane dilekçem var. Son 10 senede. İsmimi kullanarak falanca kes kişiden şu grup para istiyor. Ya kendi öz abimle ilgili şikayet dilekçem var ya. Ulan yapmadım arkadaş. Ulan normal bir hayat yaşayayım diye bu kadar uğraştım. Ulan sırf basında reklam olacak diye geçmişten. Bu böyle basında reklam olsun diye değil. Daha bunu biz çok konuşacağız. Bu çok su götürür daha. Beni aldıkları dosyada telefon dinleme neyden ibaret biliyor musunuz?
Ben cezaevinden çıkınca ekşilerden bir arkadaşım var. Rahmetli abisi arkadaşım. Ona para verdim. İşte iş yapacağım. 1.150.000 dolar. O da bir arkadaşıyla işe giriyor, iş batıyor. Ben dedim ki kardeşim benim öyle çöpe atacak param yok. Ben paramı isterim. O da dedi ki abi benim param yok ama dedi şu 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 dosyalarda alacak var dedi. Alacağımı sana temlik edeyim dedi. Dedim tamam, garantiye alalım. Bilmem 300-500 milyon benliler, Malatyalı herhalde. Döviz o bu, hileli iflas. Bundan daha çok alacağı varmış. Ben biriyle diyalog kurmak istediğinde eşraftan birine söylersin. Gebze Spor'un başkanına söyledim. Dedim bu arkadaşa söyler misin bir ziyaretime gelin. Geldiler. İşte dedi biz beyefendi iflas ettik filan. Dedim kardeşim ben iflas miflas anlamam. Cezaevinden yeni çıktım. Bizim çöpe atacak paramız yok. Ben paramı alırım dedim. Sonra bu arkadaşı yolcu ettik. Gitti, çay ikram ettik. Konuştuk, darp, hiçbir şey yok. Sonra bu arkadaş şikayet etmiş. Şikayet dilekçesi vermiş benimle ilgili. 10 tane Kalaşnikovlu adam. İşte diyor ben Karslı Mustafa diye birine para verdim. 1 milyon TL Sedat Peker'e getirmesi için. Sonra Karslı Mustafa 4 ay sonra parayı buna getirince bu sefer de dilekçe veriyor. Diyor ki ben paramı geri aldım. Sedat Peker'le diyor bir şeyim yok. Ama ben Karslı Mustafa ile hiç görüşmedim. Ne telefon tapesi ne bir şey ne hiçbir şey yok. 3 sene bu olayla ilgili telefonlarımı dinlediler. Farz edelim ben kendi paramı ondan zorla alsam. Kanunda karşılığı ilhakı hak. Kendi parasını zor kullanarak almak. 1 sene ile 3 sene arası. Zaten tutuklamaya değer bir konu değil. Ayrıyeten suç örgütü tanımına uyan bir konu değil, suçlama değil. Binlerce kişiyi dinlediniz buradan yola çıkıp. Sadece bu konuyla ismi geçenleri tutukladılar biliyor musunuz? Geri kalan, ben adama diyorum ki adam evime gelmiş. Adama telefon bırakmış, arıyorum böyle böyle diyor. Kardeşim diyorum git şikayet et. Adam emniyete gidiyor diyor ki Sedat Peker'e gittim. Şikayet etmem için beni o yolladı. Öbür adamı da telefonla arıyorum. Bu da polis tutanaklarında telefon dinlemesinde var. Ona da diyorum ki kardeşim diyorum bu tip şeylerin içine girmeyin. Ya bu kadar mücadele ediyorum, bedel ödüyorum, bu kadar uğraşıyorum normal bir hayat kuralım diye. Ve suç örgütü lideri diyen o gazeteciler. Bir gram beyinleri olsa, ulan gittiğim bütün her yere bu kadar insan geliyor. Ulan sakız dükkanı açsam herkese birer sakız yollasam, ulan o bahsedilen paraların 40 katını kazanır. Ulan beyniniz yok mu sizin?
Tavırlarıma böyle gıcık kapıyorlar ya, şimdi gene çakma solcular dedim ya, gene suç örgütü. Sizsiniz lan suç örgütü. Bana suç örgütü olmayı kabul ettiremezsiniz. Ben bu konuyla ilgili Ercan Ekşi'ye para veriyorum ya. Ercan Ekşi'nin tanıdığı varmış, onun da tanıdıkları varmış. İzmit'ten onları göz al. Sedat Peker tanıyor mu? Yok. Telefon konuşman var mı? Yok. Bir işin var mı? Yok. Bizim çetenin üyeleri. Bunlar da birileriyle dövüşmüş orada. Kavga... Lan olmaz da olmaz. Ulan Sedat Peker'im ben bu beyinle ulan suç işlemek istesem nasıl örgüt kurarım? Ulan anlamıyor musunuz? Bu olmaz. Oyun kuruyorlar lan diyorum. <laughs> Feridun Başkan'a çipi. Süleyman yalnız sen efsanesin. Alacağım bekliyor. Gel al. Devletin gücü elinde alırsın. Hiçbir sıkıntı yok. Yemin olsun. Kırmızı bültende çıkardık diyorsun. Devlet yalan söylemez, çıkarmıştı. Ama ben de devletten devlete kaçmayı sizin <laughs> sayenizde öğrendim. Bakalım buradaki macera nasıl olacak? Ya bana bu neler yaptılar ya. Biz seni seviyoruz derken bana her ülkede tuzak kurdular ya. En son Arnavutluk'tan çıkıyorum, Arnavutluk'ta polisler tuttu beni. Mucizeler, yemin ediyorum mucizelerle çıktım. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, aslan kardeşlerim, bu muhabbet çok uzadı. Yiğit diyor muhtaç olmuş kuru soğana. Sülü, İçişleri Bakanı. İntihar edenleri engellesene önce. Akrabalarınızın, yakınlarınızın bilgisi var bende. Şantajcısın lan sen. Ulan efsanesi, ulan Berat Bey'le sen düşman etmedin mi? Ben pislik, sen temizlik. Genç kardeşlerim, Allah'a yemin olsun 40 yaşından büyük insanların ben dahil ne anlatırsa anlatsın inanmayın. Dünya kirleniyor, bizim ülkemiz daha çok kirli. Bizim ülkemizdeki insanlar daha çok kirleniyor. 40 yaşının üstündekilerin hiçbir faydası olmaz. Size verecekleri nasihatleri de dinlemeyin ben dahil. Dinleyin ama bakın inceleyin. Yeni bir dünya kurun kardeşim. Bizim ülkemizdeki sağcı sağcı değil, solcu solcu değil. Alevisi Alevi değil, Sünnisi Sünni değil. Ya değil kardeşim. Tabii namuslu şerefleri ayırıyoruz. Onlar bizim başımızın üstünde. Kemal Hocam'ı ayırırım ve büyük Allah dostlarını ayırırım. Namuslu adamları ayırırım. İyi dedeler var ayırırım. Ya sağa solu hikaye kardeşim. Milliyetçisi milliyetçi değil. Osu o değil, busu bu değil ya.
Siz yeni bir ülke kurun kardeşim kendinize. Temiz toplum filan size kim derse bilin ki hırsız o. Buna inanın. En çok temiz toplum diyen en çok hile yapan. Ben demem, yemin ediyorum. Ben insanı tanıyorum ya. İnsanoğlunun eline düşmeyeceksin. Kaç dakika oldu evlat?
58.